Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni aldığımız güvercinleri, kaçan güvercinlerimizi tanıtacağız.
Kaçan güvercinlerimiz değil. Kaçan güvercinlerimiz.
Kaçan güvercinimiz. Şimdi o bizim sakatın eşi vardı. Sakatın eşi kaçtı. O yüzden daha yeni kuşlarımız var. Yavru aldık. Bir tane bedavaya verdi adam. Bir tane Alman aldık. İşte gösterelim size şimdi.
Aynen aç aga. Arkadaşlar portakalın yani güvercin evinin kuşunu şey yaptım arkadaşlar. Kanadını açtık.
Kanadını açtık.
Maşallah arkadaşlar. Süper uçuyor.
Kaçmıyor.
Sakat'ınkini de açtık arkadaşlar.
Burada. Bak bak burada var.
Sakat'ın eşin... Aa, taklacı burada. Sakat'ın eşininkini açtım arkadaşlar. Onu kovaladım uçsun diye.
Burası yeni arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, büyüttüm ben bunu, bayağı büyüttüm.
Ben yoktum.
Arkadaşlar zaten izlemişsinizdir şey videosunu.
Evet. Şurada Arap'ımız var. Arap buradan inmiyor.
Aynen arkadaşlar, hep orada. Hep.
Buraya sıçmışlar yalnız.
Bak şimdi. Kelebeğimiz orada arkadaşlar.
Kelebek orada aynen.
Yumurtlayacak o.
Diğer kelebeğimiz
Kelebek bak arkadaşlar, yakaladığımız kelebeği göster hemen. Nerede?
nerede?
Orada. Bak bak bak.
Burada.
Aynen altta.
Burada.
Diğer yerde.
Burada.
Aynen. Orada altta. Bak görüyorum ben.
Oğlum korkuyorum.
Bak bak bak. Oradan itle, o oraya çıkacak zaten. İtlettir oradan.
Bu, o bu. Evet bu.
O değil. O şey yavru.
Bu. Bu yavru.
Arkadaşlar bu yavru.
Bu yavrumuz. Kanadı açık.
Aynen onu en üste koy. En üste koy. Aynen arkadaşlar, kanadı açık ama zaten kullanamıyor kanadını.
Evet, şimdi nerede o?
Değişik. Altta bak, orada orada. Tam arkasında orada.
Aha gördüm.
Gör, çek onu. Çek çek çek.
Bu çok huysuz be ya. Dışarıdan yakaladık bunu.
Aynen arkadaşlar. Kuyruğu bile şey oldu. Ben zaten görmüşsünüzdür, kuyruğunu kopardım yanlışlıkla. Arabamız. Arapço. İşte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu kanadı kuyruğu kopuk Taha kardeşimiz sağ olsun.
<laughs> Aynen, ben sağ olsun.
Şunu şuraya salalım. Şu kelebekle o yerdeki kelebek doğurduktan sonra çift yapmayı düşünüyoruz onu.
Aynen arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunları çift yapacağım.
Şurada
Nerede?
şu ve şu değil mi?
Hangisi? Onun ikisi de erkek. Bak şimdi. Çift yapmam için bir tane Mardin lazım arkadaşlar. Şu Mardin'ime eş alacağım arkadaşlar. Eş. O yüzden
Kız mı erkek mi?
para biriktiriyorum. Arkadaşlar Almanımız.
Alman, biz bunu yeni aldık. Gagası beyaz. Çok sevdim ben bunu.
Aynen.
Bununla beraber adam bedavaya verdi ikisini.
Aynen arkadaşlar, yavruyu bedavaya verdi.
Ya bedavadan kuş aldık. Şu anda o iyi durumda. Güzel, seviyoruz onu.
Evet arkadaşlar.
Güzel kuşlarımızdan bir tanesi.
Niye kafesteyiz? Çünkü gece. <laughs> Karanlık.
Aynen. Gece ve ben donuyorum şu anda. -2 falan derece. Ve ben tişörtleyim evde durduğum için.
Hop.
Tamam geç. Geç. Arkadaşlar şu bizden kaçmıştı Mardin.
Mardin.
Ben kaçırmıştım daha doğrusu.
Geldi gene. Geri geldi. Ya ben biliyordum zaten geleceğini.
Geri geldi. Ama kanadını Ta arkadaşımız açıp kapatmamış. Sağ olsun, bir daha kaçarsa seni döverim.
Aynen. Hayır oğlum, onu ben aç bırakıyorum bunları. Yarın video çekerken uçuracağım.
Gel ver.
Arkadaşlar bizim güvercin evi şeyini İlk yeni şeyi yaptık.
Bu portakal. İlk şeyimiz. Ya dur. Tek.
Videonun başlığına yeni güvercin aldım koyacağım.
Evet bakın bu bizim sembolümüz.
İşte arkadaşlar bu bizim sembol. Bunu
Ve yavru şu anda fırladı.
aynen. Arkadaşlar yavruyu bir gösterelim. Yavru acayip güzel. Böyle kanatları manatları.
Oğlum bok var ayağında, elime oturuyorsun.
Onu kız mı erkek mi daha çözemedim ben. Ama erkek gibi duruyor değil mi?
Evet.
Erkek gibi duruyor.
Şurada sakatımız var dediğimiz gibi onu elimize alalım. Şurada
Bunu da açtım arkadaşlar. Sakatı da açtım. Bakın sakatı da açtım.
şu var ve portakal kaçtı.
Portakal aga kaçmasın o. Şey.
Burada kız olan, dişi olan şeyimiz var. Sen gel bakayım buraya.
Takla king. Taklacı o değil ki.
Taklacı bu.
O mu?
Şeşmeş bak. Arkadaşlar gel şuraya ver bir. Ben göstereyim.
Arkadaşlar bunların ikisi toplam 1600 lira.
Aşağıya.
Ben bunun fotoğrafını attım. Abiye gönderdim. Bunlar ne kadar para eder diye.
Buradaki yumurtlayacak.
Bu yumurtlayacak arkadaşlar. 1600 lira dedi abi bana.
Ama biz buraya bir şey koymadığımız için yumurtlayamıyor. Burada işte kuşlarımız. Şunlar da var. Dediğimiz gibi şu erkek mi?
Şu altta da var şurada.
Onu gösterdim ya.
Şurada da var.
Şu erkek miydi? Beyaz süt.
Hangi bu kız?
Dişi bu erkek, o erkek, o da kız.
Kız.
Bu yeni aldığımız işte Alman.
Şurada da var. Aman.
Evet arkadaşlar.
Farkında mısın? Arap nerede?
Arap. Arap.
Altta tamam.
Arap burada. Bunlar burada işte arkadaşlar. Şu kelebeğimize çok yazık oldu. Onu yakaladık.
Aynen arkadaşlar. Ama kuyruğu çıkacak dediler bana. İnşallah çıkar.
Aynen.
Arkadaşlar ben o kuyruğu çıktığı zaman satmayı düşünüyorum ikisini. Çünkü 1600 lira dedi abi.
Şu kuş şuradan bir inse. İn.
Ben dedim abi dedim istediğim parayı veririm dedim. Abi dedi o zaman 1600 liraya ver ama dedi kuyruğunu çıkmasını bekle dedi. Kuyruğu çıksın öyle alacağım dedi. Ben de tamam dedim abi.
Abicim dur bir ya.
Çünkü 1600 liraya arkadaşlar bir sürü bu kafesi dolduracak kadar kuş alırım ben.
Tamam arkadaşım bak şuraya yem koymamışsın.
Çünkü aç kalsınlar onlar.
Şurada yeni suluk ve yemlik aldık.
Aynen arkadaşlar. Aç kalsınlar, yarın uçuracağım bunları.
Evet çok güzel. Kuşlarımız var. Şu kelebeğe şey işte bu sembolümüz.
Böyle fotoğraf çek bakayım.
Fotoğraf çekeyim alayım.
Al fotoğraf al. Şey hayır şey yap.
Tam güzel oldu, aldım ben. Evet burada yine. Evet arkadaşlar. Al al.
Dik dik yine kaldı. İşte arkadaşlar bu kadardı.
Tamam bu kadar. Dur bekle.
Gel Mert sen de yavaş yavaş. Arkadaşlar kafesimiz kocaman.
Beni göster. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi
Kafesimizi de göstereyim. Kocaman arkadaşlar, kocaman yaptım.
şu anda donuyorum. Çok soğuk. Evet bugün bu kadardı. Bütün kuşlarımızı gösterdik. İyi günler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hepinize bay bay arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.